Deniz suyu hakkında insanların bilmediği bir şey. Ne biliyor musunuz? İçerseniz sizi daha da susatır. Deniz suyu, özellikle sıcak bir günde serinletici gibi görünebilir. Ama işin aslı şu ki, deniz suyu tuz doludur. İçtiğinizde, vücudunuzun tüm bu fazla tuzu atmak için daha fazla tatlı suya ihtiyacı olur. Yani sizi susuzluktan kurtarmak yerine deniz suyu sizi daha da susatır. Hücreleriniz tatlı suya muhtaç hale gelir ve bu tüm vücudunuzun dengesini bozabilir. Aşırı durumlarda deniz suyu içmek ciddi dehidrasyona, böbrek hasarına ve hatta hayati tehlikeye yol açabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere plajda olduğunuzda tatlı su için. Vücudunuz size teşekkür edecek. İzlediğiniz için teşekkür. Daha fazla ilginç bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.